Finans dünyası, dijital devrimle birlikte köklü bir dönüşüm yaşıyor. Geleneksel yatırım yöntemleri yerini, cep telefonlarımızdan birkaç dokunuşla yatırım yapmamıza olanak tanıyan yeni nesil yatırım uygulamalarına bırakıyor. Bu uygulamalar, finansal işlemleri demokratikleştirerek her yaştan ve gelir grubundan bireyin yatırım yapmasını mümkün kılıyor. Ancak bu yenilikler, beraberinde bazı riskler de getiriyor. Eskiden yatırım yapmak, ciddi bir bilgi birikimi, yüksek miktarda sermaye ve çoğu zaman bir aracı kurumun desteğini gerektirirdi. Ancak bugünün dünyasında, akıllı telefonlar ve internet bağlantısı olan herkes, küçük tutarlarla bile yatırım yapabiliyor. Popüler yatırım uygulamaları, kullanıcılara hisse senetlerinden kripto paralara kadar geniş bir yelpazede yatırım yapma imkanı sunuyor. Üstelik bu uygulamalar, kullanıcı dostu arayüzleri ve anlık işlem yapma özellikleriyle dikkat çekiyor. Yeni nesil yatırım uygulamalarının en dikkat çeken özelliklerinden biri de sosyal ticaret, social trading platformlarıdır. Bu platformlar, kullanıcıların diğer yatırımcıların stratejilerini takip edebilmelerine ve bu stratejileri kendi portföylerine uygulayabilmelerine olanak tanır. Sosyal medya benzeri bu ortamlar, yatırımcıların kolektif bir bilinç oluşturmasına ve piyasadaki dalgalanmalara daha hızlı yanıt vermesine yardımcı oluyor. Ancak bu durum, aynı zamanda kitle psikolojisinin etkisiyle spekülatif hareketlerin artmasına da neden olabiliyor. Yeni nesil yatırım uygulamalarının sağladığı kolaylıklar ve erişilebilirlik, aynı zamanda bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Özellikle kripto paralar ve diğer volatil varlıklar, büyük kazançlar kadar büyük kayıplara da neden olabiliyor. Bu nedenle, kullanıcıların yatırım yaparken dikkatli olmaları ve temel finansal okuryazarlık bilgilerine sahip olmaları büyük önem taşıyor. Ayrıca, bu yeni yatırım araçlarının henüz yeterince düzenlenmemiş olması, dolandırıcılık ve manipülasyon risklerini de artırıyor. Düzenleyici kurumların bu alanı yakından takip etmesi ve gerekli düzenlemeleri yapması, hem bireysel yatırımcıları koruyacak hem de piyasanın sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlayacaktır. Yeni nesil yatırım uygulamaları, finans dünyasını kökten değiştiriyor ve yatırımcılar için yeni fırsatlar sunuyor. Ancak bu fırsatları değerlendirirken, bilinçli ve temkinli olmak her zamankinden daha önemli. Teknolojinin sağladığı avantajları kullanarak, sağlam adımlarla ilerleyen yatırımcılar, dijital çağın getirdiği bu yeni dönemde başarılı olabilirler. Yatırım dünyasında meydana gelen dijital dönüşümü ve bu dönüşümün getirdiği fırsatlar kadar riskleri de ele alarak, okuyucuların bilinçli yatırım kararları almasına katkı sağlamayı amaçlamaktadır.